Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki duruma, teknik yapıya, sonrasında da altcoin'lerdeki özel durumlara bakacağız. Onun dışında önümüzdeki günlerde açıklanacak bazı önemli veriler var. Bunlara değiniyor olacağım. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. E, beğeni butonuna tıklarsanız arkadaşlar kanalın büyümesine yardımcı olur. Ee, özellikle daha fazla sayıda insana hitap etmek, daha fazla sayıda arkadaşın özellikle işlerinde epey bir bilgili olanlar da var. Kanala çekilmesine, yorumlarda daha samimi bir ortam oluşmasına, canlı yayınlarda özellikle daha keyifli bir ortam, soru cevap oluşmasına vesile olur. Hepinizi beğeni butonuna tıklamaya davet ediyorum. Şimdi geçelim Bitcoin'deki yapıya. İlk olarak dün paylaştığım buradaki patern, bir takoz görünümümüz vardı. Bu takoz görünümünün yukarı kırılması halinde yukarı yönlü şöyle ufak bir agresif hareket bekliyordum. Şimdi geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar ama yüzde ikilik bir hareketten sonra eski tepe bölgesinden tekrar doksan bir dört yüze kadar indi. Ama buradaki yapı hala daha güçlü görüntüsünü ve yüksek momentumunu yükseliş anlamında korumaya devam ediyor. Kısa vadede pek çok indikatörle Bitcoin'de yükselişe dair sinyaller var ama yavaş yavaş da düzeltmenin yaklaştığını gösteren sinyaller var. Bunlar nedir? Öncelikle R S I'deki negatif uyuşmazlık. Bunun dışında M A C D'de de yine benzer bir şekilde, zaten bunların pek çoğu birbiriyle korelasyon halindeler. M A C D'de de benzer bir negatif uyuşmazlık durumu söz konusu. Yavaş yavaş yukarı doğru dayanıyoruz. Bir yandan korku açgözlülük endeksi seksen dört seviyesindeki bazı günlerde, özellikle geçtiğimiz günlerde seksen altı seksen sekiz seviyelerine kadar dayandı. Geçtiğimiz iki bin yirmi dörtte gel-, gelen tepedeki max noktamız arkadaşlar seksen dokuzdu korku açgözlükte. E, bu yeşil alan içerisi, yani kritik bölgenin içerisindeyiz şu anda. seksen yüz arasında satışlar, düzeltmeler, agresif iğneler, özellikle iğne diyorum. Neden? Çünkü özellikle uzun vade yatırımcı değil de kısa vade yatırımcılara, kaldıraç pozisyon taşıyan insanlara yönelik oluyor iğneler. Çünkü iğneye gelen hareketi çoğunlukla umursamıyor spottaki yatırımcı. Tekrardan fiyata bakana kadar belki geri yerine toparlamış oluyor. Ama kısa vadede özellikle de yüksek kaldıraçla pozisyon taşıyorsa gelen iğneler veya sert hareketler e, kötü etkiliyor. Şu anda öyle bir bölgenin içerisinde olduğumuzu e, net olarak söyleyebiliriz. Hem indikatörler bunu gösteriyor hem de seksen yüz arasındaki buradaki bölgede buradan olmaz biraz yukarıdan olur ama bir noktada agresif olarak dışarı atılmamak için arkadaşlar her zaman stoplu ilerlemeye, özellikle kısa vadedeki pozisyonları ve özellikle ve özellikle altcoin'lerdeyse bunlar e, riski düşürmeyi e, ihmal etmemek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Riski düşürmek nedir? Kaldıraç oranlarını doğru ayarlamaktır. E, stopu doğru bölgelere koyup stop olduysanız da bir daha girmemek ve piyasaya şöyle bir o düzeltme hareketi geliyor mu gelmiyor mu diye izin vermek gerekiyor. Onun dışında destek bölgeleri şu anda ben longlamaya e, devam ediyorum. Hem bu Bitcoin için geçerli hem altcoin'lerde. Yine dün paylaşmış olduğum bazı paternlerden çalışanlar oldu. İşte şu anda I N J hareketine başladı. yirmi beş dolar bantlarında yirmi beş on dörtlerde bir temas hareketi sonrası güzel bir potansiyel bekliyorum. Hala devam ediyor buradaki beklentim.
Bunların hepsi stoplu pozisyonlarım arkadaşlar, altını çiziyorum çünkü Bitcoin bir yerde düzeltme verecek. O düzeltmede az kayıpla kurtarmak için stopu doğru ayarlamak önemli. Lütfen bu konuya dikkat edin. Eğer bu konuyla ilgili de aklınızda bir soru işareti, bir e, danışma e, arıyorsanız yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Oradaki yorumları da cevaplıyor olacağım. altmış beş milyar dolarlarda bir hacim durumu söz konusu Bitcoin'de. Bu da son derece iyi. Kısa vadedeki destek ve direnç bölgenin her ne kadar şu anda Bitcoin için geçerli olmasa da altcoin'lerde bu geçerli. Bitcoin'deki artan işlem hacimleri altcoin'leri de etkiliyor. Altcoin'lerin çoğu eski tepeyi kırmadıkları için arkadaşlar destek direnç daha rahat çizebiliyoruz. Ama Bitcoin'de maalesef şu an artık daha önce hareket etmediğimiz bölgede olduğumuz için böyle formasyonlar takoz şeklinde ya da hareketli ortalamaya güvenmekle yetinmemiz gerekiyor. doksan bin dört yüzden geçiyor hareketli ortalama. Gün içerisinde o bölgelere temaslar görülebilir. Ee, bunun dışında arkadaşlar önümüzdeki günlerde e, Nasdaq endeksine bakacağım ve yorumlayacağım onu sizlere. Şu anda tam korelasyon halinde değiliz ama e, tam da değil, hatta şu anda Bitcoin ile Nasdaq arasında net bir korelasyon olduğu söylenemez. Ama burada uzun vadede bir hareket olduğunu e, bilmekte fayda var arkadaşlar. Nasdaq'ta biz bir düşen yapının içerisine giriyorsak kaçınılmaz olarak kriptoda da girer bu. E, Bugün girmez, bir hafta içerisinde girmez ama orta ve uzun vadede gittiğimiz işte iki bin yirmi dördün sonu ve iki bin yirmi beş itibariyle gideceğimiz bölgede Nasdaq'ın kötü bir trend hareketi sergilemesi maalesef kriptoyu da kötü etkiler. Tarihte bugüne kadar hep buna benzer şeyler oldu. Evet, günlük bazda, haftalık bazda, kısa vadedeki hareketliliklerde ayrışmalar, korelasyonun bozulması söz konusu ama uzun vadede risk ürünlerinin pek çoğu aynı yere gidiyor arkadaşlar. Şu anda Nasdaq'ta yirmi bin yedi yüz bölgesinin aşağısında hareket ediyor olması hiç e, güzel değil. Neden? Çünkü burası eski tepe bölgemizde bizim. Nasdaq endeksi buradan aşağı yönlü kırdı. Özellikle endişelerle de ilgili bu. Farkındaysanız Nasdaq yükselmeye çalışıyor olsa dahi işte Nvidia gibi işte Trump seçimlerinden sonra neredeyse hani tepeyi pek zorlamadı. Bunun sebebi de iki gün sonra yani yirmi Kasım'da arkadaşlar borsa kapandığında Türkiye saatiyle gece on ikide kapanıyor. Yani yirmi yirmi bire bağlayan gece Nvidia'da bilanço ve kazanç raporları açıklanacak. Nvidia niye önemli ekstradan arkadaşlar? Şu anda Apple'la birlikte en büyük iki tane market cap değerine sahip Nasdaq'taki ürün. Yani Nasdaq'taki diğer hisse senetleri işte Top yedi, e, en iyi yedisi hariç diğerleri altcoin'lerse bunları da Bitcoin gibi düşünebilirsiniz. O kadar arada market cap değeri farkı oluyor. üç nokta dört trilyon dolar biri, üç nokta dört trilyon dolar da diğeri. Çok yakınlar, bir o geçiyor bir o geçiyor ama Apple'la Nvidia e, açıklanan bilançoları piyasayı genel olarak etkiliyor. Özellikle Nasdaq endeksini de e, değiştiriyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Nasdaq endeksi sepet gibi düşünebilirsiniz. Oradaki market cap değerine göre ayarlanıyor hisselerin ağırlıkları. Nvidia'nın Nasdaq'ta kapladığı bölüm çok büyük top listede olduğu için o sebeple de orada gelecek sıkıntılı hareketler buradaki hareketi e, aşağı yönlü devam ettirebilir. Bir trend kaybı söz konusu. M A iki yüz test ediliyor. Evet, oradan bir bounce tepki hareketi aldık şu anda. Hani bir sıçrama hareketi.
Ama yirmi bin üç yüzün de aşağısı artık bir negatif düşen trende doğru yol açar, yol açabilir Nasdaq'taki tablo. Bunu da bir uyarı niteliğinde köşeye bırakmak istedim arkadaşlar. Bunlar yüzde yüz şu anda korelasyon halinde ilerlemiyoruz. Zaten Bitcoin'deki long yönüne bakmam hala devam ediyor. Ama bir noktada dışarı atılırsak, yani bir noktada bizim pozisyonlarımız stop olursa arkadaşlar, burada tekrardan aynı yerden kovalamamak, biraz daha aşağısından da kovalamamak, biraz piyasaya birkaç günlük e, müddet vermek gerekiyor gibi gözüküyor. Geçelim altcoin'lerdeki durumlara. Öncelikle dominans endeksi en azından yukarı yönlü agresif hareket etmediği için şu anda altcoin'lerin toparlanmasına, evet bazı altcoin'lerde iyi hareketler gelse de aslında genelinde çoğu arkadaşlar daha iki bin yirmi dört Mart'ında Bitcoin yetmiş üç bin lira çıktığında gelen tepe bölgesine hala daha gelmediler. E, dominans çünkü orada değil. Dominansa bakarsanız e, iki bin yirmi dördün biz Mart ayında elli beş bölgesindeydik. Şu anda elli dokuz altmış bölgesindeyiz. Yani yüzde beşlik bir fark var. yüzde beşlik fark size çok büyük görünmeyebilir burada. E, ama özellikle market cap değerine vurursanız arkadaşlar yüzde beşlik bir Bitcoin'e geçen para bir nokta sekiz trilyon dolarla bunu çarparsanız e, burada yaklaşık olarak ne kadar yapıyor? E, yaklaşık olarak yüz milyar dolar, belki daha fazla bir e, para yapıyor. O kadar bir para altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e girmiş veya e, altcoin'lerden direkt sadece çıkmış. Bu da hiç az bir para değil. yüz milyar dolar bahsettiğimiz market cap değeri şu anda Solana'ya girse Solana iki katını çıkartıyor. Diğer altcoin'lere girse zaten beş kat, altı kat, belki on kat yükseltiyor. Bilginiz olsun, hiç az bir paradan söz etmiyoruz burada. Ee, oldukça sıkıntılı bir durum. Buradaki görüntü günlük periyotta bakarsanız çok net bir boğa tablosu. Evet yavaş yavaş yürüyor. Evet çok stabil yürüyor. Aynı e, Nasdaq veya S and P'nin yaptığı ralliler gibi eskiden. E, şöyle Nasdaq'taki ralliye bakarsanız eskiden şurada gelen ralliye, e, pandemi sonrasındaki ralliye çok e, muntazam, sakin sakin ilerleyen, derin düzeltmeler vermeyen bir hareketti. Buradaki benzer hareket yine dominans endeksinde de mevcut. Ee, burada ama yavaş yavaş direnç bölgesi içerisine giriyoruz. Bir yerden döndüğü zaman altcoin'ler asıl olay o zaman patlayacak. Şu anda altcoin'lere gelen hareketler gelebileceğin yanında, bakın gelecek demiyorum net olarak, kesin olarak gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Piyasa izin verir vermez. Şu anda Amerika'da bir e, garip bir durum söz konusu. Trump seçimi sonrasında bir endişe baş göstermeye başladı özellikle şirketler bazında. E, çünkü hani bazı agresif hamleler daha kötü e, sonuçlanabilir veya soft landing dedikleri hani daha yumuşak iniş yapmaya çalışan faizler sonrasındaki Fed'i biraz sekteye uğratabilir bir endişe durumu söz konusu. Eğer gelecekse ama bu daha hiçbir şey gibi gözüküyor. Bu dominansın aşağı yönlü düştüğü vakit asıl altcoin'lerdeki rally hareketleri o zaman gelir diye düşünüyorum. Bugün tek tek altcoin'lere bakmaya zamanımız kalmadı ama önümüzdeki günlerde bir canlı yayın yapacağım. Hepinizi o canlı yayını bekliyorum. Bildirimleri açın. E, canlı yayında altcoin'leri tek tek analiz edeceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.